Değerli dostlar, öncelikle Türkiye'nin iç politikasına ve medyanın bu iç politika içindeki varlığında sergilediği bir duruma karşı görüşlerimi ifade etmek istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump geçtiğimiz günlerde Suriye'deki gelişmeler zemininde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hakkında dostum kelimesini kullanarak hayli övücü cümleler sarf etti. Şimdi Türkiye'nin iç siyaset ve iç siyasete bağlı medya yapılanması ne yazık ki o kadar taktik, o kadar stratejik derinlikten uzak, o kadar böyle garip bir durumda ki hükümete yakın medya bir anda o işte yeni başkan bizim Cumhurbaşkanına neler dedi, vay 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 güzel günler geliyor, işte yaşasın falan. Öbür taraf işte sen B O P başkanısın, o yüzden seni böyle yayınlıyorlar, ee, işte ara gaz veriyorlar. Esasında Tayyip Erdoğan işte İsrail'in, Amerika'nın adamıdır falan. Bunların ikisi de yanlış. Böyle siyasette, böyle medyacılıkta yapılmaz. Önemli olan sözlerden çok eylemlerdir. Nerede, ne zaman, neyle karşılaşacaksın? Nerede, ne zaman o karşılaştığın şeye karşı cevap vereceksin. Hikaye bu. Bunun çerçevesinde hepimizin konuşması lazım. Yoksa oradan biri laf ediyor. O işte ne güzel bizi övdüler. Buradan bir laf geliyor. İşte alçaklar bize zaten düşman. Böyle olmaz. Bakın, Erdoğan'la Donald Trump arasında çok yakın arkadaşlık bile olabilir. Hiç problem değil. Ama iş devletlerin stratejilerine geldiği zaman gerçekler konuşur. O gerçekler çerçevesinde birçok şey oluşur. O gerçeklikleri, o gerçekleri sıçrarsanız veya hiçbir şey kavramlamaya sokamazsanız, zıplamalarla yaşarsanız başarısız olursunuz. Bakın, Marco Rubio diye bir adam var. Bu adam e, Florida eyaleti senatörü, e, Latin kökenli ilk Amerikan Dışişleri Bakanı olacak. Marco Rubio geçmiş yıllarda Türkiye ile ilgili çok kötü şeyler söylememiş bir adam. Yani öyle şey değil. Fakat onu Dışişleri Bakanlığı'na tayin etti.
Donald Trump. Ve bu çerçevede orada biliyorsunuz bakanların kongre tarafından onaylanması lazım. Siz aday gösteriyorsunuz. İşte diyorsunuz ki benim yeni hükümetimde adayım Marco Rubio'dur dışişleri için. Senato'da bu adamı sorguluyorlar. Uzun uzun sorguluyorlar. Ona ne diyorsun, buna ne diyorsun? Ona göre bir kanaat oluşuyor ve o kanaattan sonra da Amerikan Kongresi'nin şeyi oylamasıyla adam bakan oluyor. Gerçek başkanlık sistemi böyle çalışır. Ne demek istediğimi anladınız. Yani gerçek başkanlık sisteminde parlamentonun gücü çok yüksektir. Geçelim. Konu o değil. Şimdi bu Marco Rubio e, işte kendisinin nasıl, ne kadar iyi bir Amerikan Dışişleri Bakanı olacağını ifade ettiği Senato toplantısında e, Amerika'nın P K K Y P G unsurlarını terk etmeyeceğini açıklıkla ifade etti. Şimdi buraya bir soru geldi Chris Van Hollen'dan. Bu Chris Van Hollen Demokrat Partili Maryland senatörü. on sekiz Aralık iki bin yirmi dörtte İsrail lobisinin cumhuriyetçi adamı Lindsey Graham'la beraber, bu ikisi Amerikan Kongresi'nde İsrail lobisinin adamları. Biri işte Chris Van Hollen, Demokrat, öbürü de Lindsey Graham, Cumhuriyetçi. on sekiz Aralık iki bin yirmi dörtte birlikte bir açıklama yaptılar ve dediler ki eğer Amerikan desteğindeki P K K Y P G, onlar P K K Y P G demiyor, ben diyorum, Suriye Demokratik Güçlerine karşı Türkiye bu baskılamalara devam ederse, bu savaşa devam ederse Türkiye'ye karşı büyük bir askeri ve mali yaptırımda bulunalım. Bunlar resmen ikisi, yani Lindsey Graham'la Chris Van Hollen şöyle demişlerdi. Türkiye başta Kobani şehri olmak üzere sınır boyunca askerden arındırılmış bir bölge teklifi de dahil ateşkesi uzatmayı reddetti. Türkiye'nin ele alınabilecek bazı meşru güvenlik kaygıları olsa da bu gelişmeler bölgesel güvenliğe zarar vermektedir ve Amerika buna seyirci kalamaz diye yaptırım istediler. Şimdi aynı Van Hollen Marco Rubio'ya dün şu soruyu sordu. Türkiye'den Erdoğan, sözde Suriye e, Milli Ordusu'nun ortaklarımız olan Kürtlere yönelik saldırılarını destekliyor. Kürte, Kürtlerle ortaklığımızı tanıdığınızı biliyorum. IŞİD'e karşı mücadelede ortağımız olan S D G'yi desteklememiz gerektiğini düşünüyor musunuz?
Cevap: kesinlikle düşünüyorum. Ayrıca büyük bir fedakarlık ve tehditle IŞİD savaşçılarını hapse atan ortaklarımızı terk etmenin bazı sonuçları olacağını da kabul etmemiz gerektiğini düşünüyorum. IŞİD'i çökertebilmemizin nedenlerinden biri de onları hapishanelerde barındırmaya istekli olmalarıydı ki bu onlar için büyük bir kişisel tehditti, diyor ve devam ediyor. Suriye'de yönetime geçmiş olan kişilerin F B I'nin sicil kontrolünden geçemeyeceğini artık hepimiz biliyoruz. Bununla birlikte mümkünse IŞİD'in oyun alanı olmaktan çıkmış, Hristiyanlar dahil dini azınlıklara saygı gösteren, Kürtleri koruyan ve aynı zamanda İran'ın terörizmini Hizbullah'a yayabileceği ve Lübnan'ı istikrarsızlaştırabileceği bir araç olmayan bir Suriye'ye sahip olmak, Amerika'nın ve Orta Doğu'daki hemen hemen bütün ulusların e, ortak çıkarıdır diyor. Devam ediyor. Şu anda artık var olmayan ama yine de hükümete karşı bu yaptırımların, yani Amerikan yaptırımlarının e, devam etmesi gerekiyor diyor. Şu anda Kürtlerle ilgili çok zayıf bir ateşkes mevcut. Bunun sürdürülmesi önemli. Bence Erdoğan'a bu oturum üzerinden de, yani şu an oradaki yerden de Amerika'da iktidarın el değiştirmesini var olan anlaşmaları ihlal etmek için kullanabilecekleri bir fırsat olarak görmemesi gerektiği mesajını erkenden vermek önemli diyor. Bir de oradan Erdoğan'ı Marco Rubio tehdit ediyor. Toplantıdayız, sizin önünüzde konuşuyorum. Diyorum ki ey Erdoğan, ey Erdoğan, burada bir iktidar değişimi varken orada istediğini yapabileceğini sanma, biz seni takip ediyoruz diyorum diyor. Şimdi işte gerçekler derken bunu anlatıyorum size. Gerçek bu. Onun orada söylediği benim dostumdur, şimdi telefonu açarım falan değil. Gerçek burada.